Kalıcı dudak kalemlerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Hem de uygun fiyatlı benim çok sevdiğim birkaç tane ürün var. Aslında elimde şu an çok fazla var. Onların renk tonları var. Ben birkaç tanesini göstereceğim. Hem de ben bunları ruj olarak da kullanıyorum. Bazen görüyorsunuz videolarda, çok beğeniyorsunuz. Hadi başlayalım. Alix Avien'in dudak kalemleri böyle bir şeyler yeseniz içseniz de çıkmıyorlar. O açıdan bence çok başarılı. Dudak kalemi tazelemek, ruj tazelemek gibi pek olmuyor. Bende 3 rengi var. 3 rengini de önce bir elimde göstereyim. Sonra bir tanesini dudağımda göstereceğim. Bunlar çoğu kişinin çok beğeneceğini düşünüyorum. Ben bir tanesini göstereceğim. Sadece dudağımda 63'ü göstereceğim. Bunu çok fazla dudak kombosuyla kullanıyorum. Bunların sürümü de aşırı derecede kolay. Ruj gibi sürdüm ki tam rengi anlayın. Bunları çıkarması da zor olduğu için her seriden bir renk göstereceğim arkadaşlar. Birbirine çok yakın renkler göstermemeye çalışacağım. Bir diğer seri çok beğendiğim ve bence herkesin elinin altında bulmasını istediğim <laughs> diyeyim, Maybelline Lifter Liner'lar. Bunlar gerçekten müthişler arkadaşlar. Arkadaşımın düğününde ona bile sürdük yani çıkmasın diye. Özellikle favorim üçlüden bahsedeceğim size. Bu arada bunları ben ruj olarak çok fazla kullanıyorum. 07, 05, 03. Şimdi bu sefer dudağıma daha pembe tonlu bir şey süreceğim. 07 süreceğim. 07 Big Lift'i sürdüm arkadaşlar. Bu ruj olarak da bence şahane bir ruj ve bu tonda bir ruj yok. Gelelim son ürüne. Note'un bu waterproof olan dudak kalemi arkadaşlar. Benim favori rengim 02 numarası. Bunu gerçekten çok severek kullanıyorum. Kalıcılığı da şahane. Note da bu şekilde arkadaşlar. Note'un yapısı bir tık daha kuru diğerlerine göre. O yüzden ruj gibi sürmeye çalıştım ama tam şey yapmadı. Böyle dudak kontürü arıyorsanız, bir tık daha soğuk bir renk arıyorsanız, soğuk nude'a kaçan bir kahve arıyorsanız çok fazla uygun fiyatlı kalemlerde olmuyor. Bunu değerlendirebilirsiniz. Siz bu ürünleri denediniz mi? Şu kalemi de dene dediğiniz bir marka var mı arkadaşlar? Yorumlara yazın mutlaka. Hepinizi öpüyorum.